Aslan abi şimdi ben üçüncü ortak olarak Derman abiyi düşündüm. Ne dersin abi?
Derman abim bizle ortaklığa girer mi oğlum?
O zaman Asalet Hanım teyzeye söyleyelim, o girsin abi.
O da olmaz, yapmaz bu işleri.
O zaman ben 500 lira daha rica edeyim abi.
Dur be oğlum, ne acele, nasıl bir esnafsın sen ya? Bir çaresini bulacağız.
Şimdi de develere mi eziyet ediyorsun sen gaddar kral?
Oo, aranan kan bulundu.
Buyurun. Buyurun lütfen, buyurun.
Hoş geldin Kanter Hanım, biz de tam senden bahsediyorduk. Gel otur gel.
Lütfen.
Çay içer misin, söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Çay elinden öteye gidelim yali yali gidelim. <laughs> Dur be dur, hemen sinirlenme, şaka yapıyoruz ya. Hemen sinirleniyorsun ha. Hayati, bize bir tane buzlu çay getirsene oğlum. Hadi eyvallah. Kanter Emel ablanın hararetini alsın.
İlahi Aslan abi bazen çok soğuk şakalar yapıyorsun ha.
Hayırdır, bir problem mi var yine? Sana Kubat'la ikimizin bir teklifi olacak.
Teklif mi? Ahlaksız bir teklif olmasın sakın.
Haşa, tövbe, estağfurullah, sakın ha.
Tövbe estağfurullah, yani öyle tipimiz mi var? Nasıl görünüyoruz bilmiyorum yani. Ortaklık teklif edeceğiz, ortaklık.
Nasıl ortaklık?
Yani şöyle 1000 lira vereceksin, üçün birini alacaksın.
Devenin, deveden bahsediyor.
Deve ya deve. Ya ortak deve keseceğiz, o mevzuyu anlatıyoruz sana.
Ne yani? Siz masum bir deveyi kesmek için bana ortaklık mı teklif ediyorsunuz?
<laughs> Masum mu? Kim masum abla ya? <laughs> Ürdün'den kayıtlarına ulaştık baksana. Hiç masum değil ablacığım. Yapmadığı yaramazlık yok.
Ya ne biçim insanlarsınız siz?
Ne varmış biçimimizde ya? Kurbanlık olayına karşı mısın Kanter Emel?
Kurbanlık olayına karşı değilim. Ben sana karşıyım Aslan Kral, sana karşıyım.
Beşiktaş çarşıyım her şeye karşıyım diyorsun yani. Bak bak.
Size gününüzü göstereceğim.
Bir göster bir gün de görelim ya. Gel gel, çayın kaldı gel.
Gülmeyeyim gülmeyeyim diyorum, soğuk şaka diyorum. Gene gülesim geliyor, ardından çay içesim geliyor. Nasıl bir adamsın ya? Biraz daha kalsaydın deve keseceydik. <laughs>
Ya oğlum bu kadının yanında manyak manyak espriler yapıp gülmeyelim zaten. Bütün gün dükkanı izliyor Kubat.
Abiciğim çok yükleniyorsun kadına, ondan böyle yapıyor. Biraz sakin bırak kadını ya. Akli dengesi bozuk bu kadının.
Ben bir şey yapmıyorum ki kardeşim. Kendi bir fasomu bulsa gelip buraya dalıyor. Kan ter içerisinde bağırıyor gidiyor. Ağzını burnunu dökeceğim, az kaldı yani.
Ana deve var. Ulan deve nasıl sevilir onu da bilmiyorum ki. Selamünaleyküm. Abi dışarıda deve var.
Bir tane de içeride var.
Ne var lan o kolinin içinde?
Vallahi ben de bilmiyorum abi. Koşa koşa geldim dedim. Dükkana hemen yetişeyim de bir açıp bakalım ha.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.